Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Bugünlere de çok şükür. Bir sürü de mektup gelmiş. Kolayı biriktirmişsin. Oğlum hadi kameradan oynama, seyirciler bizi bekliyor oğlum ha. Oğlum yıllardır sırdaşı sırrıyı çekmemişik. Kaliforniya'ya gittik daha. Hadi hazır mıyız? Ha? Şimdi seyirciden... Ha? Tamam hadi hadi başlayalım. Değerli e, sırdaşı sırrı hayranları. Efendim ben e, bir süre Kaliforniya'daydım. Ameliyat için gittim. Benlerim vardı alnımda, sağımda, solumda. Benlerimizi aldırdık. Şimdi ne oldu? Bir sen kaldın, bir ben. Yani yüreğimde artık sizler varsınız. Artık bende ben yok. Ben bende değilim e, gibisinden. Efendim e, bir sürü mektup gelmiş. Ben ameliyat masasındayken bana mektup yazmışsınız. Aferin, yüzünüz ağ ola. Çünkü sizden de böyle bir şey beklenir. Ula adam bir Yasin okur, bir Duba okur, üç elhem bir kuvallı okur. Neyse, demek böyle uygun görmüşsünüz. Efendim yine sizden gelen deli densiz mektupları bugün aydınlatacağım. Aydınlatmadan önce Sayın Emel Sayın hanımefendiye buradan selamlarımı göndermek istedim efendim. Benim çünkü eski bir arkadaşım, eski bir dostumdur kendisi. Ee, İstanbul'da Kız Kulesi'nde e, yemek yerken bütün kızlar çatlamıştı kıskançlıktan. Efendim selamlarımı göndereyim. Şimdi e, efendim ilk mektubumuzdan başlayak, uzatmayak. Çünkü e, şimdi beni bekliyorlar, işim gücüm var. Beni söyletmeyin. Tarlaya kuyu vurmuşuk. E, oraya gideceğim. E, efendim ilk mektubumuzdan başlayıp bakak hele bu değerli hayranımız ne yazmış? Değerli büyüğüm, üstadım Sırrı Bey. İnceliğe bak. İnceliğe bak. Büyüğünü küçüğünü biliyor. Hele dur bakalım sondan olacak. Ben faceden oyun oynayayım bir üst seviyeye gelemeyim. E senin seviyen belli oğlum. Senin seviyen belli. Milenyum çağındayıq, iki bin on altıdayıq oğlum. Millet uçak kaldırıyor, helikopterler kaldırıyor. Sen halen daha mektup yazsın. Oğlum bir mail atadın. Senin seviyen belli. Neyse ağız tadımızı bozmayak. Nasıl edem gelem? Senin çevren geniştir. Sen bu oyunları kuran yetkilileri tanısındır. Bak ayar verdi. Bir ayak yaptı. Bahan bir al çare bulasın. Kamandım kaldım. Faceden size de her zaman oyun isteği göndereyim. Hiç oralı olmuşsunuz. Yani ne diyorsun oğlum? Yani şimdi sağ mı katıram senden? Ulan sen ilkokul çocuğu musun? Nedir ulan oyunlardan oyunsun? Top taşı. Vırrı. Dellek. Ambelesin oğlum ha. Ambelesin. Oralı olmayayım. Ulan bir de bana oyun göndermeyesin. Soytarı. Ne kadar mühim bir şey yapıyorsun. Hele kalkın da çağırlar bana. Kalk oğlum, araya milletvekilinin kodu hastaneye temizlik işçisi olarak girdi ha. Ya büyük bir işe girdiler ha. Bu bana oyun gönderi bir de diyor oralı olmuşsun. Neyse hele ağız tadımızı bozmayak. Sen e, hiç oralı olmuşsun diye nefsime dokanı. Ama artık alıştım. Yani nefissizleştim. Yani da izzeti nefis de yok. Yani oyun isteği gönderirsin, reddedeyim. Artık buna alıştın. Yani hiç zoran gitmiyor, halen daha gönderirsin. Bilmiyorum, farklı bir yaratıksın. Çarşamba çocuğu musun? Çarşamba günü mü doğdun? Ne oldun oğlum ben bilmiyorum ki.
Öyle alıştım ki gülüp geçeyim. Ulan şimdi yüzen tükürsem sen yağmur yağdı dersin ha. Yani hiç nefsen ağır gelmiyor mi? Valla kusura bakma artık legen olmuşsun legen. Sini olmuşsun. Sini sini. Tek amacım faceden seviyemi yükseltmek. Allah bir Allah katına da yüksek bir mertebeye gelesin ama bu akıldan gelemezsin. Caminin yolunu bilmişsin oğlum. Caminin yolunu bilmişsin. Sen bundan nasıl bu haldan seviyeni yükselteceksin bilmiyorum. Köyde ev yaptırık en fazla dört kat yaptırabilirik. Niye lan ruhsat mı vermiyorlar? Bir kat daha çıkamadık. Bir üst seviyeye yükselemedim. Ulan köyde gökdelen mi dikeceksin oğlum? Çüllü. Dottaşı. Ambulesin oğlum ha. Düşük. Ama facede hep seviye atladım. Bugünlere geldim. Naca büyük bir seviyeye gelmişsin. Gören de diyecek sanki Hilton otellerinin sahibi. Ulan senin seviyen böyle, sen facede oğlum bir, bir üst seviyeye gelemişsin. Yani bu seviyeye geldin, yani çok büyük bir mertebeye gelmişsin. Oğlum akıllı ol akıllı. Akıllı ol, beş büyüksün ya sabır ya Allah. Her ne hikmetse takıldığım seviyede kurtulamayayım. Allah kurtara yavrum. Allah kurtara. Yavrum abdestsiz gezme, abdestsiz gezme, Allah kurtara. Ya sabır ya Allah. Dualarda okudum olmuyor. Ha. Bir de bir dua okudum. Şer, şer şeylerde, şer işlerde. Yani bir de bir üst seviye geçersin diye dua okudum. Ulan sanki nenen ölmüş mevlüt okudusun oğlum. O nasıl acıklı bir mektup yazmışsın? Yine yüreğim burkuldu. Üst seviye geçememiş diye dua okumuş. Nanca büyük bir şey yapmışsın. E daha cenneti garanti ettin. Duada okudun ya. Baban hayrına bahan bir çare bulasın. Gitmediğim ziyaret kalmadı. Ulan millet oğlum Ö S S sınavı için ziyaretlere gitmeyi artık terk etti. Direkt Allah'tan istiler. Ulan sen şimdi ziyaretlere ne gittin oğlum facede bir oyun için? Neyse hele dur dur. Dur ağız tadımızı bozmayak hele dur hele. Seviyemi arttır. Sana hep dua ettirem. Dua edem. Allah da senin muradın vere derim. Ellerinden öperim, cevabını bekleyeyim. Rumuz. Seviyeli Cenk. Cenk misin, çelek misin? Ulan sen ne seviyesiz bir adamsın oğlum. Ulan sen ne boş beleş bir adamsın. Sen dottajı mısın oğlum? Ulan oğlum yaptığın iş yani çok mu mühim bir iş? Bir oyun oynuyorsun. O oyundan da bir üst seviyeye atlamak için soytarılık had safhada. Soytarılık şu an had safhada. Yavrum akıllı ol. Akıllı ol. Akıllı. Cenk yapma. Canan yazık. Yapma yavrum. Cenk yapma.
Yavrum yapma. Yavrum senin için söyleyeyim, yapma, akıllı ol, beş büyüksün, sen kadarları haca gidiyor ha. Bak, bak benim sinir küp ettiniz, doksan doksan mahkum ettiniz ha. Bak sabır çekim ha. Ulan bu ne denge, dengesiz bir seviyesiz bir mektup oğlum. Şimdi memleketin o kadar sorunu problemi var oğlum. Senin hiç mi sorunun yok böyle boş beleş işlerden uğraşsın? Hiç fatura derdinden mi yok oğlum? Ben sana bir şey diyeyim, vallahi teslim etmişim yavrum. Allah senden başka hele. Değerli e, seyirciler, biz başka bir mektupta görüşek. Yine e, yıllardır ara verdim. Yine gelir gelmez dedim belki düzelirim. Mantıklı mektuplar gelir. Yine şekerim yükseldi, kalbim sıkışı. Arkadaşlar bekliyor, tarlaya kuyu vurduk. Hele gidem bakalım oldu, su çıktı mı çıkmadı mı onunla ilgileneceğim. Başka bir Sırdaşı Sırrı programından görüşmek üzere. Hadi bakalım.